Hepinize yeniden merhabalar. Evet, bugün yeniden craftrise komik montaj yapıyorum. Bu sefer ikincisi. Bu videoda daha çok kazanmalarım olacak. Yani mesela Arena PvP ya da Bed Wars'ta ya da Skywars'ta falan filan işte ya da Hunger Games fark etmez. Oralarda bir yerlerde işte kazanmalarım olacak. Her neyse, umarım seversiniz. O zaman videoya geçelim. Evet, şu an bu yıl UHC girdim bakalım. Bu arada büyük ihtimal size seslerim gelmeyecek. Klavye seslerim gelmeyecek bu sefer. Çünkü Audacity'den farklı bir kayıt yapıyorum. Bu adam ne yapmaya çalışıyor acaba? Oha! Anam! Hayır! Bugünlerde biraz kötüyüm ama düzelecek, düzelecek. Her türlü düzelecek ya. Tamam, hala beni kovalıyor. Ay, ay, evet. Geldi, geldi, geldi. Ana lan! Ne oluyor? Ya Iron UHC oynayan yok ya. Bu arada Discord'uma gelmek istiyorsanız aşağıya koyacağım. Oy oy oy. Oy oy oy, okla vurdum, oy oy. Ya olta kullanmayın ya. Ya bu ilk niye bu ilk ya? Bu ilk girmek istemiyorum. Iron UHC oynayan da yok. <laughs> Tamam tamam tamam, kendime sıkıştırdım. Yes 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 yes. Iron UHC, Iron UHC. Gel lan buraya. Koş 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 koş. Şarkı girsin. Şarkı girsin. Editör, editör şarkıyı getir. Gel buraya. Gel lan buraya sen.
<clears throat> Taha. Sen tamam. Affetmeyeceğim. Editör bu sefer daha güzel bir şarkı getir. Bu şarkı beni gaza getirmedi. Hadi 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 Taha hadi. Aa no, lav kovasına hayır, lav kovasına hayır. Koyamazsın. Ne yapmayı planlıyor acaba? Editör şarkın çok güzelmiş. Şarkı sayesinde kazandım, gördün mü? Editör helal olsun editör. Mobilci 9. Kimse adlarını duyamıyor. <laughs> Şarkı koyacağım. Iron UHC giren oldu sonunda yani. Nasıl yemedi? Olaya gel. Onun orada. Yapma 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 ya. Şşş, yapma yapma yapma. Oh, oh, let's go let's go let's go let's go. Tamam. Olta kullanma, olta kullanma, olta kullanma, olta kullanma. Böyle dediğimi duyamazsın zaten. Duyamazsın zaten. Ama yani bir kişi de gelsin ya. Allah Allah. Oyuncular mobilci nasıl? Ay, yok kimse. Buyur HC gir artık. Ya kimse yok ya. İki oyuncu oynuyor. Ha, aha geldi. BTV Scales. Ver bakayım müziği editör. Güzel ver ama, tamam mı? Güzel güzel. Voltu kullanmıyor en azından. GG. Kimse yok. Yes. Tamam. Evet. <clears throat> Kim kim kim? G Taneray. Evet. Şöyle atacağım, değerse değer. Yok değmedi. Şöyle bir tane daha atacağım. Aa değmedi. Şöyle bir tane daha atacağım. Şöyle.
Bak buradayım, bak bak. Aa, olta kullanma lan. Oltasını yere atmıştı. Ya! Lav koymadı. Yarım kalp. Yarım kalp. <laughs> Yarım kalp. Lavına düştü. Kendi lavına düşersin, hadi bakayım. Evet, sırada Bed Wars. Tabi Bed Wars'ta yani yenemeyeceğim ama bir sıkıntı yok. Ben nasıl altın bir... Ne, tamam tamam. <clears throat> Evet. Bed Wars'a geçelim o zaman. Hadi. Hemen camın içinde olmama son 3. Evet, başladık. Ne? Gel buraya. Altın elma yedin ama sıkıştırma beni işte. Niye sıkıştırıyorsun beni? Gel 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 gel. Ben sana bir güzel rekt atarım şöyle. Hadi bakayım. Ah be. Ama öyle bir yatak olmaz. Neyse bari. Ve bam. Evet. Hızlı oldu. Burada güzel güzel. Ver bakayım altınlarını daha çok. Milyon bitti. Gel lan buraya. İşte bu. Hadi hadi kır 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 kır. Lan niye bu kadar uzakta yatak kırdım? Hayır. Ah hayır, atamıyorum. <laughs> Atamıyorum ya. Düşüyordum. Gel bakalım buraya sen. Maalesef mavi mavi öldü, tamam. Bakayım sen buraya. Hadi. Hadi. Yes, tamam. Bismillah. Al bunu. Al bunu. Bunu at, almasın. Ha, gel lan buraya. Ne?
Ne dedi acaba? <laughs> Aman aman aman, sakin ol. Ben adamın base'indeyim. Oha oha. Tamam. Kırdım. Ve bu oyunda burada biter. Let's go. Şimdi arkadaşlar <clears throat> Murder Mystery'e gireceğim. Ondan sonra öyle. <laughs> Video biter çünkü dediğim gibi eğer dediğim şeyi bilmiyorsanız hemen bir önceki CraftRise komik montaja girebilirsiniz. Ya katil şansı %1 dedik, şansı %1 ne ya? Neyse. Evet, galiba %1 deyince bir şey oluyoruz yani. <laughs> Evet, dedektifim. Bir dakika, hop hop hop. Hop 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 hop, bekle bekle, sen niye beni kovalıyorsun? <clears throat> Nasıl? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, şimdi 26 dakikalık video oldu. Ben bunu editleyeceğim. En azından bir 5-6 dakikayı düşürürüm. Lan ne oluyor, neyse. Öyle, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bye bye.